Dinle ve dediklerimi yap. Tanışma ya zamanımız yok. O bizi biz yapan oydu. Kurtaracak da sensin. Ve artık sirkine hoş geldin. Birazcık gerilmiş gibisin. O sese kulak verme. Sessizce beni izle. Yerin altında gizli bir bina. Suçumuz neydi? Ya ne yaptık ki biz? Babacığım, işit çığlığımı. Bu mahalle dondurdu kanımı. Sana şokla ışıldar. Çoktan dişi çatıda. Geçitte sakın panik yapma. Sessiz ol, bir var arkanda. Buradan kaçamazsın. Artık benim kuklamsın. Yerin altında gizli bir bina. Suçumuz neydi? Ne yaptık biz? Artık tüm roller değişti. Bir söz ki sen nesisin, sen nesisin. Egzotik yağlar.